Destur var mıdır beyim?
Giresin. Osman Bey oyun ettiğini söyler. Nikola ile Togay arasındaki ittifakı bozmak için böyle bir iş ettim der. Moğol'a da gerçekten biat etmemiş.
Bilirdim beyim. Osman Bey'in böyle bir zillete razı olmayacağını bilirdim. Nikola Keferisi'nin de bize saldırmak isteyeceğini bilir mi?
Togay'la konuşacakmış. Buna engel olmasını sağlayacakmış.
İyi düşünmüş. Osman Bey ilmi siyaset sahibi beydir belli ki.
Bizim kimsenin himayesine ihtiyacımız yoktur, çok şükür. Eğer sen başına buyruk hareket etmeseydin, bu mevzuları da konuşmaya hiç gerek kalmayacaktı. Atanı çiğnedin. Tekfur Nikolay'la olan antlaşmamı da tehlikeye attın.
İkizce maçlarında azim cenk oldu baba. Gayrı Dominiç dört yanıyla Türk toprağı oldu. Değil mi ki gaza Müslümana farz? Ben de farzı yerine getirdim bey babam.
İnegöl'e sızacak. O kaleyi alacaktık. Gazi denince bu uçlarda benim ve senin adın anılacaktı. Sen bu fırsatı da tehlikeye attın. Osman'a da bize hamilik etme fırsatı verdin.
Ah bey babam, bana kızarsın. Lakin bilmez misin? O kendini cümle Müslümanın muhafızı görür. Kaybeylerin kaderini böyle bellemiştir.
Osman Bey hayal görür. Bense gerçeklerle alakadarım. Nikola'ya varıp bu meseleyi çözeceğim. Hem oyunum devam edecek, hem de Osman Bey'in himayesine ihtiyacımız olmadığını göstereceğim.
Keşke o kaleye bu kadar sık gitmesen babam. Nikola Keferisi'nin bir hainlik etmesinden endişe ederim.
Gayri itirazlar bitsin. Emminin cevabı geldi. Seni bekler. Yarın Engürü'ye doğru yola çıkacaksın.
Malhun Hatun'un yiğit alpleri, bilesiniz ki Moğol'un kadrinden kaçıp geldiğiniz bu topraklar Türk'ün son sığınağıdır. Ve bu sığınaktan birliğimizle düşmanın bütün fitne fücurlarına karşı en güçlü yumruğu hep birlikte indireceğiz.
İyi değilsin Malhun Hatun.
Bu yol Kayı Obası'na gider. Bu yolsa Engürü'ye. Hangi yoldan gidersem gideyim, yüreğim ikiye bölünecek.
Hangi yol o güzel yüzünü güldürecekse o yoldan git Malhun Hatun. Son nefesime kadar ardındayım.
O vakit Kayı Obası'na gideriz. Haydi. Haydi!